Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Bugün de üçüncü program beni de bayağı bir zorlamış oldu. Bitireceğiz tabii haliyle. Birinci koşu altı koşulu programda Diyarbakır'da birinci koşu şartlı on dokuz dişi maiden yarışı arkadaşlar. Burası hani her şeyin olabileceği patlamaya hazır bir yer. At bulamadım çok fazla. Ee, en azından yeni koşan atlara gitmenizi onu e, göstermek istedim. Gitmenizi tavsiye edeceğim. on iki üç matra bu yeni koşan Karakeçi kürsüne ait safkan meydana veda edebilir. Diğerleri döngüye girmiş, onu gördüm. Çok fazla da sağlam duran at yok. Bu grupta on iki çıkmak isterlerse çıkarlar. yedi A G F hakkıdır, ikincilik almış. İtirazım yok. dokuz, on, on bir gibi atlara dikkat edin. Yine yeni koşan atlara. Kalan grubu hani bütçeniz oranında at yazın derim. Her an her şey olur. En e, olmadık atı birinci getirebilirler. Çıkmazlar yani, yarısından fazlası çıkmaz bunların. Çıkacak güçleri yok daha doğrusu. Maiden'a veda edecek durumda değiller. En zor koşucu zaten buraya koyarlar. Bilerek koyarlar ki çorba olsun. Karambolden bir at gelsin. İkinci koşu açık üç. Buraya fazla çalışmadım dersimi. Sadece tablodan bildiğim atlar zaten her zaman beraber koşuyor. Bunlar da yabancı değil artık. Silver Cloud dokuz nolu safkan. Normalde yarışın direkt favorisi olur. <coughs> Bu at yarışı kazanabilir. dokuz. A G F ama yapacak da bir şey yok yani. Bu atın şansı çok fazla. on iki dişi safkan Butisan'ı sürpriz at olarak öneririm. At yazacak arkadaşlara. Yazılır, at yazılır. Yani buranın atlarına belli olmuyor sağı solu. on iki yazılır. Sonrası tarama atlar arkadaşlar. Hani e, örneğin Ferid'in atı kalite puanı çok az veriyor. üç nolu safkan. on beş öyle. Yani diğer atlar grubuna girecekler. on, dört, üç, iki, on bir, sekiz. Hatta diğer atlar Panaver on dört, altı ve diğer atlar tabii. Buralardan yani şansımıza tercih etmelisiniz. Dek gelir gelir. üç yaşında atlar var. iki bin metreyi zor çıkarırlar. Yani Panaber o yüzden geri planda ya da on üç. Biraz yaşlı atlar ön planda olur ki dokuz bütün şarta uyan safkan. Kazanması gereken, tek olması gereken at bu. on iki dişi safkan. Ancak yine yaşlı atlara iki, Bogota gibi bu atlara dikkat edin. Çok at yazıyorsanız bu ikiyi, on biri, sekizi, dördü atlamayın derim. Hatta onu.
Üçüncü koşu handikap on üç, handikap üç, mesafe kısa. Bir türlü kazandıramadım Taç Rambo'ya. İlgilileri benim kadar güvenmiyorlar sanırım ama bugün mesafe kısaldı. Bu at için tam uygun mesafe kazanabilir. Tek olur demek zor Araplarda ancak bu grupta çok şanslı koşuyor. Rakibi Kaysbert olur. Arap damat. Kaysbert Kaysbert'tir sonuçta. Menderes Avşar'la. altı iki ile yazarsak rahat bir yarış izleyebiliriz. Ekstra koşu çıkartan bir at olmazsa bu grupta. Ancak sekizin ciddi anlamda ben de favori koştuğunu söyleyebilirim. Tek diyemememin sebebi Arap koşusu arkadaşlar. Araplarda beklenmedik şeyler oluyor. Son yarışı sıfır sekiz. Mesafesinde değildi. Şimdi mesafeyi bulduğu anda iyi koşar. Dördüncü koşu handikap on dört, handikap üç. Ben de sekiz nolu safkan çıkıyor. Çok da güzel sürprize kalmış. sekiz mutlaka kuponlarınızda ol-, olsun dedim. Bu da Arap yarışı. Hani tek olurluğu çok yüksek sekizin. Kazanma potansiyeli çok yüksek. Mutlak kuponlarda olsun. Eksik koşu çıkartmazsa geçebilir bu grubu. Geçici atlar iki apranti indirimli Şimşekoğlu, Gambiya, Kaysbert, Ferit tercihli altmış üç kilo. Koşmayan ama bugün belki koşar. Bir türlü koşturamadık. üç Aşkar, Devzade gibi. Bu atları da tercih ederek işaretleyebilirsiniz. Ama sekizsiz kupon yapmayın. Buna da tek diyemiyorum. Arap yarışı olduğu için yukarıdaki atın bir benzeri, yukarıdaki ne kadar tek şanslı ise bu yeğen de o kadar tek ve şanslı olarak koşuyor. Ama gelin görün ki Arap yarışı istediğimiz yarışları bazen yapmıyorlar. Çoğunlukla yapmıyorlar buralarda. Arka gruptan türkü çağırıyorlar. Yani yapacak bir şey olmuyor bazen. Tabii kalan gruptan varsa tuttuğunuz handikap yarıştır burası. Arap handikapıdır. Kalan gruptan inandığınız atlardan ekleyebilirsiniz. A G F çıkan atlar var. Hani bana pek inandırıcı gelmiyorlar. O yüzden işaretlemedim. altı, dokuz, dört, beş gibi bir ekürsi. Hasan'ım gibi örneğin. Ee, sürpriz her zaman çıkabilir bu tip yarışlarda. Ancak bir de olması gereken var. Ben de olması gereken sekizin yarışta iyi yerlerde olması, hatta kazanması gerektiği. Beşinci koşu şartlı dört dişi. Şimdi burada da yüksek A G F var. Günün teki bu. Programın teki bu. Bunu herkes biliyor artık. Herkesin tek atacağını. Sağdakiler de biliyor. Bizler de biliyoruz. Gözümüzü kapattık, tek attık. Eğer startta takılır, attan falan düşmezse üzerindeki jokey kazanır. Art niyetli koştururlarsa ki bu Elazığ'da, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da bu tip Maiden A G F'lerinde çok gördük bunu. Özellikle Maiden A G F'lerinde bu A G F'ler ne yazık ki gelmedi.
Ya da getirilmedi, bilmiyoruz artık. Ama bana sorarsanız getirilmedi. Kayba koştular. Kayba koşmazsa iki kazanır. Yalnız ikiyi de geçebilecek atlar var. Buraya üç, bir, beş dışarıdan getirilmiş. Yani İzmir, İzmir, İstanbul, Ankara oralardan toplama satılan alınan atlar gelmiş. üç, bir ve beş. Bunlardan herhangi birisi hazırsa şayet ikiyi falan dinlemezler, geçerler. Böyle de bir özelliği var bu şartlı dört dişinin. Korkarım da şarttan. Bu yüksek A G F'yi yıkarsak da güzel ikramiye gider altılısı, Diyarbakır altılısı, beşlisi. Hani kararı size bırakıyorum. Hedef neyse artık ona göre şekillendirmek zorundayız kurguları. Bir şartın kilosunda öncelikle biri üç, beş hatta varsa yeriniz altı gibi atlardan tercih edebilirsiniz. A G F'ler görünen atlar gelirse bu beşinci koşuda bu yüzde altmış ikiyi patlatırlar. Normalde kalan grubu geçer ama üç, bir, beşin ne koşacağını bilmiyoruz yani. Bilen varsa söylesin. Buraya getirilmişler, ne haldeler bilinmiyor. Altıncı koşu son koşusu. Handikap on altı, handikap üç zor bir koşu. Orta mesafenin ve handikap kilolar bakımından da zorluk yarışı, derecesi zorluk olan bir yarış. Gördüğüm on üç nolu safkan var arkadaşlar. Necmi ile bu şartın handikap on altının en uygun kilosunda ve handikapında kuponlarda mutlaka olsun. on üç Mitril. Hani tek önerecektim ama öneremiyorum. Grup biraz karışık bir grup. üç yaşında atlar var, dişiler var. İşi kolay değil ama kazanmaya yakın safkan. beş Kumlu Bele dikkat edin. beşi de kuponlarınızda bulundurmaya çalışın derim. Bir gene Ferit, e, Ferit diyorum. Bir Trader üç yaşında olmasına rağmen A G F'dir yazılır. Sürpriz atında on nolu safkan. Bu da gruba kısmen kilo veren bir safkan durumunda. Hawaii Storm kafası eserse iyi koşar ve kazanır. on nolu safkan da sürprizini yapar. Kalan grup için dilediğinizi işaretleyebilirsiniz. Diğer gruptan önerim yok. Önereceğim bir safkan yok. Hani Ferit'in altmış üç kilolu atı dört, üç, yedi, sekiz, dokuz, altı aşağısı çıkmadı bir şey ama diğer kalan gruptan inandığınız at varsa ekleyiniz. Önerim dört tane at. on üç, beş, bir, on kalan atlardan bütçeniz oranında yazmanızı tavsiye ediyorum. Diyarbakır genel anlamda kurgu ve yarışları bu idi.
Yani yazdığımız gibi gelsin diyeceğim artık. Bu bölgeler içinde bütçelerinize dikkat edin her zaman için. Yani yüksek, çok yüksek rakamlara kesinlikle girmeyin. Güzel ikramiye veriyor ama bulması kolay değil. Yukarıdan bir sürpriz at geldiği zaman onu yazmak, önermek, bizler için önermek de çok zor. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.